Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Prenses Mavi Selin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün oyuncaklarımı tanıtacağım. Öncelikle size bir şey diyeceğim. Ben biliyorsunuz ki çok hastaydım arkadaşlar. Yani video çekmiştim en son. Arkadaşlar bayağı bir hastaydım. Yani bir hafta boyunca video çekemedim çünkü gerçekten çok hastaydım arkadaşlar. Ama şimdi daha iyiyim ve video çekeceğim. O zaman oyuncaklarımı tanıtmaya başlıyorum. Arkadaşlar bu <laughs> mikrop, adı Mikropli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil renkli. Elleri minicik ya, çok seviyorum bunun ellerini. Arkadaşlar burnu bu arada upuzun ve tek gözlü. Yani biraz saçma tek gözlü olması ama mikrop yani yapacak bir şey yok, insan değil ki. Böyle elini de böyle yapıyor. Benziyor muyuz? Bakın. <laughs> Sanki böyle yapıyor gibi gözüküyor. Neyse bunu koyalım. Şimdi ayıcık bombada. Bunu arkama koyayım. Sen de ayıcık bombayı tanıtırken burada dur. Heh. Bu da ayıcık bomba arkadaşlar. Ee, kendisi ayı. Bakın böyle bir tane atkısı var. Kırmızı kırmızı arkadaşlar. Kulakları da çok tatlış. Bunun kulaklarını çok seviyorum. Ve arkadaşlar böyle kahverengi çok tatlış bir ayıcık. Şimdi ayıcığımızı da buraya koyalım. Şimdi ise <laughs> tabii bunun kulakları, antenleri böyle değil. Ben şeyden önce böyle yapmıştım. Arkadaşlar adı ben. Ama ben değilim. Adı ben. Yani ben değil. Ben. İşte aramayı bilenler e, bunu da biliyordur arkadaşlar. Aramaya da aramayanın arkadaşı böyle. Arkadaşlar ağzı çok komik değil mi? <laughs> Böyle dümdüz resmen ağzı. Böyle garip bir kafa şekli var ve çok tatlı. En sevdiğim oyuncaklardan en çok sevdiğim yani bu. En, hepsini en çok seviyorum ama en çok bu yani. Öyle garip işte. Sen de bunun kafasının üstünde dur. Bu da arkadaşlar uzaylıcık. Uzaylıcık da arkadaşlar böyle sarı renkli bir uzaylı. İsim bulamadım, o yüzden uzaylıcık dedim. Ben direkt böyle cık ekini veriyorum şeyde bulamadığımda. Uzaylıcık da bu şekilde antenleri var. Dondurma yalıyor. Aç birazcık galiba. Dondurma e, ve elinde böyle çikolatasıyla dondurması var. Pörtlek gözlü böyle. Bu da burada. Burada da köpüş var. Arkadaşlar ilk oyuncağım köpüş. Bakın böyle çok tatlış köpüştü. İlk oyuncağım olduğu için onu çok seviyorum arkadaşlar. Böyle yumuşacık, gerçekten köpek gibi ve sürekli böyle yatıyor arkadaşlar. Sürekli uyuyor. Böyle tasması mı var diyeyim işte, var böyle bir şeyi. Bunu da koydum. Şimdi Kara Kaçan arkadaşlar, Keloğlan filmini izleyenler de bilir. Kara Kaçan bu da arkadaşlar. Keloğlan'ın eşeği arkadaşlar. Çok seviyorum onu. O da ben gibi en sevdiğim oyuncağım arkadaşlar. Böyle e, çok tatlı yelesi var ve arkadaşlar yumuşacık şöyle. Bunu da çok seviyorum. Sen benim yanımda duracaksın. Burada duracaksın. Ve en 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 sevdiğim oyuncağım Suley. Arkadaşlar Sevimli Canavarlar Üniversitesi filmini izleyenler biliyordur. Suley de orada bir canavar. Ve arkadaşlar böyle boynuzları var. Mor mavi renginde, bir de yumuşacık yumuşacık arkadaşlar böyle. Bir de ben şunu çok seviyorum. Hmm, Suley bana sarılıyor arkadaşlar. Suley'i de çok seviyorum. Dişleri falan var böyle korkunç gibi ama çok tatlı bir canavar. Arkadaşlar Suley, bütün oyuncaklarım bu şekilde. Hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.